Anne sütünün faydaları ve emzirme teknikleri konferansı Kütahya Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreterliği ve Sekreterliğe bağlı Dumlupınar Üniversitesi Kütahya Evliya Çelebi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin her on beş günde bir düzenlediği konferanslara Halk Eğitim Merkezi'nde on beş Ekim Çarşamba günü Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Yardımcı Doçent Doktor Saime Ergen Dibekoğlu'nun sunduğu Anne sütünün faydaları ve emzirme teknikleri konulu konferans ile devam edildi. Konferansta Doktor Dibekoğlu anne sütünün faydaları ve emzirme teknikleri konusunda önemli bilgiler verdi. Özellikle ilk altı ay anne sütü haricinde bebeğe hiçbir gıda verilmemesini önerdi. Bu arada annenin su tüketimi ve beslenmenin önemini anlattı. Dibekoğlu, dünyada hiçbir maddeyle anne sütü yapılamıyor. Bu yüzden mutlaka bebek anne sütünden faydalanmalıdır. Anne sütü alan bebekler ile almayanlar arasındaki araştırmalar sonucunda almayan bebeklerin ileriki yaşlarında hastalık riski dört kat artıyor. Bebeğinizi emzirmeden korkmayın. Sık aralıklarla bebeğinizi emzirin. Hastanemizde de anne sütü ile ve emzirme konularında devamlı eğitimler veriliyor. Hastanemize gelerek her konuda yardım alabilirsiniz dedi. Soru ve cevap şeklinde yapılan konferansa hastane idarecileri ve halkımız katıldı. Konferans sonunda Hastane Sağlık Bakım Hizmetleri Müdür Yardımcısı Nurcan Edis Yıldırım, Doktor Dibekoğlu'na teşekkür plaketini takdim etti.